Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizde ağaç kesimi ağaç katliamına dönüşmüştür. Kesilecek ağaçların belirlenmesi, kesilmeyip yetişmesi beklenen ağaçların tespit edilmesi uzmanlık gerektiren bir iştir. Eskiden orman köylülerimize orman kesiminde hem öncelik hem de teknik destek sağlanırdı. Ancak AK Parti iktidarı boyunca orman köylerine verilen desteğin giderek azalması, üretimin orman köylüsünden alınarak dikili kesim yöntemiyle müteahhit veya tüccarlara ihale yoluyla verilmesi, daha da kötüsü Orköy Genel Müdürlüğü'nün kapatılması rantiyeci anlayışının açıkça ortaya koyduğu bir sonuçtur. Üretimde kesilecek ağacın tespiti ve damgalama yetkisinin tüccara verilmesi ormanlarımıza en büyük katliam ve zarar olmuştur. Bu kabul edilebilir durum değildir. Tüccar kesime uygun olup olmadığına bakmaksızın kar amacıyla ağaçları kesecek, kestiği ağaca damga vuracak ve kestiği yere, istediği yere satacak. Şimdi soruyorum sizlere, böyle bir uygulama cinayet değil midir? Bu yıl geçen yıla göre ağaç kesim planlaması üç katına çıkarıldı. Anlaşılan o ki devlet bütçesinde para kalmadı. Gözü ormanlarımıza diktiniz. Sonunda ormanlarımızı da tüketme kararınız herhalde var. Değerli milletvekilleri, Türkiye günlerdir orman yangını haberleriyle sarsılıyor. Kuraklığın da etkisiyle yurdun dört bir köşesinde peş peşe yangınlar çıkıyor. Antalya'da, Datça'da, Artvin'de, Manisa'da, Mersin'de, Osmaniye'de, Pamukkale'de, İzmir'de ormanlar alev alev oluyor. Elazığ'daki yangın beş altı gündür devam ediyor. Yangın söndürme ekipleri karadan canla başla tek bir ağaç yanmaması için olağanüstü mücadele veriyor. Ancak mücadelede son on gündür tüm çabaya rağmen istenilen başarı elde edilemiyor. Neden acaba? Çünkü yangın söndürme uçaklarımız yok. Nerede bu uçaklar? Atta'ya gitti. Nerede bu uçaklar? Rusya'da kaldı, bir türlü gelemedi. Şimdi Elazığ halkı merakla soruyor. Yahu diyor, altı yedi gündür Elazığ Arıcak Çevrecik köyünde ya yangın devam ediyor. Şu ana kadar Haziran ayının sekizine kadar Türkiye'mizde bin on üç dekar orman yandı. Ama uçak yok. Güya Tarım Bakanımız, Tarım Orman Bakanımız anlaşma yaptı. Rus firmasıyla anlaşma yaptı. Anlaşmaya göre bir Haziran'dan itibaren uçaklar Türkiye'de olacak ve yangın söndürecek. Anlaşmaya göre üç tane uçak gelecek. Yok. E kardeşim, niye Türk Hava Yolu uçaklarını kullanmıyorsunuz? Onlar yerli ve milli. Biz yerli ve milli iktidar olduğumuz için Rusya'ya para kazandırmamız lazım. E iyi de şu anda Rusya ile anlaştığınız uçaklar nerede? Yangınlar devam ederken siz neredesiniz? Mesela Pakdemirli nerede Sayın Pakdemirli? Ara var mı? Nerede? Piyasada var mı? Şimdi bunun hesabını kime vereceksiniz? Ormanlar yanıyor, ülke yanıyor, efendim çevre katliamı her yerde devam ediyor. Ama ortada ne hükümet var, ne bakan var. Ve diyorsunuz ki biz bu ülkeyi yönetiyorsunuz, yönetiyoruz. Hadi oradan be. Ucube sistemle artık yönetim zafiyetinizi siz de biliyorsunuz. Allah aşkına ormanlarımızı yakmaktan, sularımızı kurutmaktan, denizlerimizi kurutmaktan kurtulmamız için bu bereketsiz iktidarınızdan kurtulmamız lazım. Çünkü siz gittiğinizde ülkeye vallahi de billahi de bereket gelecek. Artık yeter ya. Kuruttunuz memleketi. Biraz daha kalırsanız orman diye, su diye, memlekette deniz diye bir şey kalmayacak. Gerçi bahaneniz hazır. Dış güçler denizi kuruttu, dış güçler ormanı yaktı. İşte herkes ya da yirmi yıl önceki iktidarlar yaptı. Siz masumsunuz her zamanki gibi.